Son günlerde kanalımızda ekran bağımlılığı ile ilgili sizinle sohbet etmiştik. Benim sizle konuşmak istediğim mevzu ise sosyal medya içerikleri. Evet, dijital bir çağdayız. Bu çok büyük bir nimet fakat bu nimetin kazandırdıkları kadar kaybettirdikleri de var. Örnek verecek olursak normalde çocuğunuzla aynı sokaktan geçmesini istemediğiniz tipler, insanlar evinizde, salonunuzda, çocuğunuzun odasında onunla baş başa. Ya da sizin etkilenmesinden korktuğunuz için sesini bile yükseltmediğiniz evladınız popüler oyunları oynarken adam öldürdükçe level atlıyor durumda. Dizilerde, çizgi filmlerde, sosyal medyanın her alanında, oyunlarda karşılaştığımız eşcinsellik, hatta cinsiyetsizlik propagandasını saymıyorum bile, bahsetmiyorum bile. Şu anda çocuğunuzu ekranla baş başa bırakmak, çocuğunuzu Amazon ormanında vahşi hayvanlarla birlikte bırakmakla eşdeğer. Peki ne yapacağız? Tamamen kapatacak mıyız? Fişini mi çekeceğiz tüm elektronik eşyaların? Hayır. Bu zaten çocuğu ekstra bir de özgüvensizliğe sürükler zaten. Bizim yapmamız gereken zamanımızı doğru değerlendirmek. Evlatlarımızla kaliteli zaman geçirebilmek. Bizim kıymetli zamanımızı hayatımız boyunca en kıymetlilerimiz olan evlatlarımızla geçiriyor olabilmek. Onları her fırsatta, her koşulda, her şartla çok sevdiğimizi anlatıyor olmak. Evet, kolay çay içmek için, kahvemizi rahatça içebilmek için, yemeğimizi yiyebilmek için, sakin birkaç saat geçirebilmek için ellerine telefonu vermek, televizyonun karşısına oturtmak, evet, anne babalar için çok kolay bir tercih. Fakat sizin onlara ayırmadığınız o birkaç dakika bile çocuğunuzun ömür boyu sizden uzaklaşmasına neden olabiliyor. Yani velhasılı kelam, alışverişimizi telefonla yapabiliriz. Evet, siparişimizi telefonla verebiliriz. Filmimizi telefonla izleyebiliriz, televizyonla izleyebiliriz. Ama lütfen rica ediyorum anne ve babalardan, çocuğumuza bakıcı olarak televizyon ve telefonu seçmeyelim.